Evet arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz Ramo coşkun kanalından herkese merhabalar. Şimdi bugün güzel bir video olacak. Yeni kümesimize başlıyoruz. Büyük bir kümes yapacağız. Yarkaları, cizvileri büyütmek için. Ondan önce kümeslerimize geçip hayvanlarımızı bir salalım. Ondan sonra arka tarafı biraz düzenledik. Bunları size gösteremedim çünkü biliyorsunuz önceki videoları dediğim gibi bu hafta aşırı yoğundum. İşler güçler yani hiç zamanım olmadı. Hayvanlara da bizimkiler baktı zaten. Şimdi geçeceğiz. Oraya onları göstereceğim. Önce hayvanlarımızı bir salalım. Yavaştan onlar gezinsin. Biz de arkada artık işlemlere başlıyoruz. Malzemeler aldım, profil aldım falan. Bayağı bir şey aldık. Yine bir paraları bayıldık. Hemen videoya başlamadan önce videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız ve çok çok önemli olan bir nokta. Hype puanı verirseniz sevinirim. Hype puanı bizi daha da üst seviyelere sokuyor. Bunu her videoda söylüyorum. Belki sıkılmış olabilirsiniz ama yeni izleyenler, yeni gelenler bilmediği için bunu söylemek istiyorum. Hype puanı da nasıl veriyorsunuz? Beğen yeri var ya arkadaşlar. Beğen, beğen bu, o yorumları kaydırdığınızda sağda hype puanı verme yeri çıkıyor. Hemen videoya başlayalım. Şöyle göstereyim size. Bahçemiz bayağı bir coştu. Tabi buralara domates biber ekilecek. Bunlar toplanacak, kalkacak. Artık bunların son zamanları geliyor işte marulların falan. Bunlar da şunlar da ısırgan otu deniyor. Bu her taraftan çıkmış kendisi. Bahçemiz şu an bu şekilde. İnşallah zaman olursa o domates biber olaylarında çekeceğim. Hemen şimdi bir arka tarafa açalım. Siyahlarımızı buraya salalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop. Tabii bir şey vereceğim sandınız değil mi? Hiçbir şey vermeyeceğim. Siz burada gezinin. Hadi bakalım. Hadi. Burada geziniz siz. Şimdi. Bak. Abi, kapakların ikisi de yerde. Yine bir tane yumurta kırılmış. Her geldiğimde bir tane yumurta kırılmış oluyor burada. Maalesef. Yumurtalar leş. Bu arkadaşın gurk olma ihtimali yüksek. Geçen geldiğimde de yatıyordu. Bunları ortaya salacağız giderken bugün yatanları b biliyorum birkaç tanesi aklımda. Burada yumurta yok. Bunda şuradan şey çıkmış, kırılmış. Dört yumurta varmış, birini kırmışlar. Kapaklara bir çözüm bulacağız ya. Yani bir tanesi kırmaya başladı. Şşt, yürü. Bu yüzde 90 gurk. Yüzde 90 değil, yüzde 100 gurk. Bak, yine girdi. Neyse, o içeride dursun. O içeride dursun. En azından biliriz hangisi gurko, yani içeride olduğunu. Ondan sonra bir tane burada var. O gurk. O da gurk. Ondan sonra Sussex'te bir gurkumuz daha var. İki tanesi orada. Belki ikisi de gurktur. Sussex'ten ikisi yatıyor. Ya yani şu an 1 2 3 tane gurkumuz var. Havalar da ısındı. Kurklar çoğaldı. Dizan yumurtaya yatıyor şu an. Cüce koşinler bir aydır yumurta yapmıyorlar. Daha başlamadılar. Çükür, Warwick'lerde şu an gurk yoksa, daha. Şu yumurtalarını alalım. Yatıp duruyorlar. Brahma'lar bir gezinsin. Buradaki su da kaçırmış. Bakın burada biraz ıslanmış. yakında suluklardan alacağım. Değiştireceğim. Bütün e, sıkıntılı sulukların hepsini değiştireceğim arkadaşlar. Bakın su sekizleri görüyorsunuz mu? Biri folluğun önünde yatıyor, biri folluğun içinde yatıyor. İkisi de gurk olabilir. Geçen de aynı şekildeydi. %90 bu ikisi de gurk. Başımız büyük bir belada gurklarla şu an. Valla al. gün kırık yumurta. Birini de çatlatmışlar su sekizler, birini kırmışlar. Bunlar biraz gezilsin. Ondan sonra gelip diğerlerini açarız. Vallahi gurklarla başımız belada. Bir tane orada, bir tane orada. Su seksen ikisi de gurk. 2, 3, 4 tane gurkumuz var. Şükür vorbeklerde gurk falan yok bayağıdır. Allah yapacak bir şey yok. Ne yapalım ya? Bilmiyorum yani bu seksleri, o şeyleri. Bunlar burada geçsin. Şöyle ben size gurk civcivlerimizi göstereyim. Sakin oğlum sakin. Maşallah büyümüş civcivler arkadaşlar. Çekil bakayım lan anası. Çekil bakayım. Civcivleri görelim ha. Civcivler bu şekilde arkadaşlar. Yakında bunları da dışarıya salacağız. Onu da çekeceğiz. Güzel bir görüntü yapacağız size inşallah. Oh, kocaman olmuşlar ha. güzel bir göstereceğim arkadaşlar. Buraya salacağız. Gurk tavuğumuzla cehücelerimiz burada gezinecekler. On numara görüntü. Biraz büyüttükten sonra ayıracağız zaten. Şimdi Helal lan sana. Aslan parçası. Helal sana. Bunlar burada gezinsin. İşte bu gruplar havalarızın önce daha da çoğaldı. Allah onları çıkaracağız. Soğutacağız. Yapacak hiçbir şey yok. O kadar gurka ne yapacağız yani. Bu arada Evdeki ilk çıkan e, Hollanda tepelimizi buraya getirdim. Horozo arkadaşlar. Evde çok ötmeye başladı. E, i̇lk bir tane çıkmıştı diye Hollanda tepelisi. O ilk bir tane büyüdü. Horoz olduğu belli zaten. Ötüyor. Yani isteyen olursa da bunu sahiplendireceğim. Şimdi bir dur sakin sakin. Allah Allah. Bak çıldırdı ya. Neyse burada malzemeler var. Ha şuraya. 80'ini oraya koyarız. Bayağıdır buğday vermiyorduk. Şöyle bir buğday da verelim. Tamamdır. Bunlar bir güzel gezinsin. Şimdi gelelim sıra ne yapacağımıza, nereye kümesi yapacağımıza. Evet. Şöyle brandaları da buldum bir yerden açıkçası. Biraz delikleri var ama bunları tabii yağmur için kullanmayacağız. Bayağı büyük branda. Almaya kalksanız bir sürü paradır. Bunları hayvanları böyle gölgelik güneşlik yapıyoruz ya üstüne kapatacağız. 10 numara oldu. Güzel oldu. Evet profillerimizi aldık bakın. Yaklaşık 17 boy. 6 metrelik bir boyu bunların biliyorsunuz profillerin. 17 boy 40'a 40 profil aldım. Ee, 17 boy yetecek gibi duruyor. Bakacağız duruma göre. İşte evin olukları yoktu. Olukları aldık. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle oluk aldık. Bu alüminyum oluklar. Alüminyum oluyor. Ne oluyor? Plastik almadık. Şuraya olukları takacağız. Yaklaşık şu kadar şeye profiller olsun, oluklar olsun. 17 boy 40'a 40. 3 tane oluk. 3 tane de 30 30 profil var. 11 bin lira civarı para verdim oraya. Şimdi. Şurası da başka birinin arsası. Ama burası şu arka tarafı. Şurada büyük bir tarla var. Bu arası boş arkadaşlar. Burası yol gibi bir şey yani. Kimsenin değil normalde burada yürüme alan, daha önceki videolarda gösterdim. Burada yürüme alanı falan yoktu. Çok zor geçiyorduk. Bakın bu kalan e, bordur taşlarını buraya doldurduk. Aşağısı boş bakın. Buraya doldurduk. Buraya toprak doldurduk. Buraya e, güzel bir yol yaptık biz. Özellikle babam yaptı. Öyle söyleyeyim. Ben çalıştığım için çok gelemedim. Babam on numara yol yapmış. Buraya buradan el arabası da geçiyor. Çünkü yem falan getirirken el arabasıyla getireceğiz zaten. Sonra burası böyle boyum kadar otlar vardı. Bakın. Şu karşıdaki otlar görüyorsunuz. Burası öyleydi. Bir tane arkadaşımı getirdim. O bu işleri yapıyor işte. Çim biçmedir, ot biçmedir. Orayı burayı güzelce misina makinesiyle biçtik. Buradaki otları aldık. Ortalık bir açıldı. Çünkü zaten çalışamazdık otları almasak. Şöyle söyleyeyim. Burası da aynı bu şekildeydi. Otlar nasıl burada? Burası da böyle kapalıydı. Burayı bir güzel açtık. Arkadaşlar kocaman alan bakın. Buraya e, 4'e şöyle enine 4 uzunluğuna 6 metre bir tane kümes yapacağız 4'e 6 efsane kocaman olacak buraya evdeki cicvileri bir salacağız abi burada 10 numara büyüyecekler yarka olacaklar ondan sonra büyüdükçe büyüdükçe takımlarımızı o tarafa aktarmaya başlayacağız ev oradaki kümesi bize ha, burada hayvan olmayacak mı olacak buraya da büyük kümese de siyah astrologlarımı koymayı düşünüyorum bir 20-30 tane tavuk yapacağım burada siyah astrolog Şöyle mesela bu buraya kadar geldi diyelim. Kümesimiz kümesimiz. Şurası da bunların bahçesi olacak. Burayı da kapatacağım telle böyle. Oraya bir tane kapı yapacağım. Geldiğimizde bir salacağız hayvanlarımız burada gezecek. 10 numara bahçesi olacak hayvanların. Olay bu. Artık başlıyoruz. Başlamamız lazım. Civcivleri çıkardık. 2 hafta sonra, 3 hafta sonra o civcivler bizim çatıda sığmaya, sığmamaya başlayacak. Çünkü çok civciv var. Oraya sığmayacakları için burayı bir an önce bitirmemiz lazım. Gördüğünüz gibi bu alanı yapacağım. Güzel bir şeyler olacak. Şu tellerden yine aldım bu arada. Biliyorsunuz benim kümes telleri. Bunu da bana çok soran oldu. Bunun aralığı 2'ye 2 olması lazım. 2 santime, 2 santim. Güzel. Kuşmuş hiçbir şey giremiyor. Bir de kalın. Herhangi bir köpek veya tilki, sansar hiçbir şey bunu parçalayıp giremez. Yapacaksanız bu tellerden yapın. Bunlarda ne yapacağız? Üste yine havalandırma yapacağız tabii ki. Her tarafını kapatmayacağız. İnceden, inceden başlayalım. Böyle biraz çok konuştum ama kusura bakmayın. Bazı arkadaşlar konuştuğum için sıkılıyormuş. Ama şöyle söyleyeyim. Konuşmasam sadece yaptığım şeyleri çeksem bu sefer ben sıkılırım. Ben izlenme kaygısıyla çekmiyorum videolar arkadaşlar. İzlenme kaygısı olursa bu işi yapamayız. Yani ben yapamam bu işi izlenme kaygım olursa her video attığımda Allah izlenecek mi Allah izlenmeyecek mi bu video öyle bir dünya yok siz severek yaparsınız bu işi düzenli bir şekilde yapılır sevmeden olmaz bu sefer ben sevmemeye başlayacağım sadece civciv video satarım yumurta toplama video satarım İzlenme kaygım olursa sadece bunları atarım o yüzden böyle vlog tarzında olacak genellikle Evet dostlar burada kesme, parçalama işlemlerini yapıyoruz. En son o tarafa götürüp orada birleştireceğiz. Şimdi şimdilik işte ayarlarını çekiyoruz. Ölçüp biçip kesiyoruz. Devam. üstüne, üstüne. Şey... Evet dostlar <laughs> videoya bahçede başlamıştık ama e, işlerimiz yarım kaldı devam edemedik zaten geç gitmiştik e, ne oldu elektrikler kesildi işler yarım kaldı biraz da hava kararmaya başlayınca apar topar toparlanıp eve geldik tabi video e, çok kısa oldu o yüzden böyle kısa video atmak istemedim burada da birkaç şey göstereceğim size vallahi arkadaşlar belim de çok ağrıyor yani geçen bir ağır kaldırdım, ağır yük kaldırdım. Tabi e, tabii ne yaptık? Düzensiz düzensiz kaldırdığımız için ağır yükü belimiz biraz sakatlandı. Biraz bel fıtığı başlangıcı var sanırım. Herkes dolduğu gibi herhalde kimse bende yok diyemez. E, belim eğilip kalkarken çok fena batıyor. Onlarla beraber iş yapmaya çalışıyorum. Çok zor oluyor. Yapacak bir şey yok şimdi. Fizan horozumuzu bahçeye götürdüm. Onu size gösteremedim bu arada. Göstereceğim dedim ama kaldı. Yukarıdaydı biliyorsunuz. Horoz çıktı. Hollanda tepelisi horozu isteyen varsa sahiplendi. Sahiplendireceğim arkadaşlar. Bayağı bir büyüdü. Ötmeye başladı öyle söyleyeyim. Burada da ondan sonra çıkan 3 tanemiz var. Bakın. Hollanda tepelisi yine. 2 tane de bıldacım var şu anlık yanında. Hollanda tepiri. Bunun da iki tanesi tavuk bir tanesi horoz gibi duruyor. Şimdilik öyle gözüküyor. Benim gördüğüm şimdilik o iki tavuk bir horoz. Horoz olan da şu iri olan zaten bakın şu. Diğerleri ufak biraz da. Öyle gözüküyor. Ondan sonra öyle bir önemli bilgi daha vereceğim. Normalde ben şöyle özlem yem kullanıyorum. Jivji yeminde. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Ama artık CP'ye döndüm. Neden diyeceksiniz. Beni eski izleyenler bilir. Ben eskiden ya bu bıldırcınlar var ya azıcık sesimi duysunlar hemen ötme bir de kuliyle kapattım bak ışık almasınlar diye. Eski izleyenler bilir ben eskiden CP kullanıyordum. Ama daha sonra öneriler falan geldi. Hani özlem daha uygun fiyatı ama bayağıdır da yaklaşık bir buçuk yıldır özlem kullanıyorum. Ama son zamanda hayvanlarda ishal görmeye başladım. Özellikle son bir aydır. Daha öncesinde yoktu bak. Son bir aydır hayvanlarda ishal görmeye başladım. Şöyle ishalde, ishalde neye yol açıyor arkadaşlar? Hayvanların poposunda ki dışkının kurumasına yol açıyor. Bakın şu hayvanda çok vardı mesela bu. bayağı bir arkası kötü olmuştu. Temizledim. Hala tam temiz değil. Ama açtık. Hayvan küçük kaldı. Bu tamam normalde oluyor. İçerinin ısısı fazlaysa da olur. Bak yorumlara yazacaksınız. Biliyorum ben zaten. Abi içerideki ısı fazla o yüzden o. Onda sıkıntı yok. 30 hayvanda 2 tane olsun 3 tane olsun sıkıntı yok. O sıcaklıktan dersin. Ama son zamanlar arkadaşlar son çıkımlarda aşırı olmaya başladı bu ve bir başka arkadaşımla da konuştuğumda yine o da aynısını söyledi. Bende de var yemden olabilir Özlem dedi. O yüzden e, bugün gittim yine CP aldım. Arasında 250-300 lira fark var bakın. İşte Özlem diyelim e, 950 lira liraysa bu bir 250 lira. Ama yapacak bir şey yok. Ama size şunu söyleyeyim mi? Bak şu yem koklayın. Bir de şu CP yemi koklayın. Abi tatlı kokuyor ya. Vallahi bildiğiniz tatlı kokuyor ya. Şu yem var ya. Bildiğin tatlı kokuyor. Yani kokusunda fark var ya. Size göstermek için de şöyle bir şey yaptım. Bakın dostlar. Şu CP yem. Gördüğünüz gibi açık renkli. Şu da özlem yemin civciv yemi. Bakın. Bu özlem yem. Tabi üstünde, üstünde biraz civciv şeyleri dışkıları var ama şöyle aldatıcı yanıltıcı olmasın bakın. Yani şöyle alayım tamam. Şu özlem yem. yemi. Bu da CP'nin yemi. Yani şöyle söyleyeyim kokusunda bile çok korku var ya. CP çok güzel kokuyor. Vallahi ben bu kokuyu unutmuşum arkadaşlar. Ben bir yıldır kullanmıyorum CP'yi. Bu kokuyu unutmuşum. Artık CP'ye geçtim. 250-300 lira fazla ama yani özlem yemde son zamanlar dediğim gibi aşırı derecede Dışkı kuruması oluyor, ishal oluyor hayvanlarda. Hatta şu kadarını söyleyeyim ben size, CP yem'i, e, CP yem almaya gittiğim yere özlem yemi de sordum ben. Hani fiyat öğreneyim açısından falan. Adam dedi ki ben size özlem yemin, civciv yemin özellikle satmam dedi. Kullanırsan hayvanların ishal olur dedi. Ben hiçbir şey söylemedim. <laughs> ben hiçbir şey söylemedim, kullanırsan ishal olurlar dedi. Ya şimdi çamuru da atmayalım. Bir yıldır, bir buçuk yıldır çok sıkıntı yaşamadık ama özellikle son zamanlarda çok sıkıntı yaşadım. Bilmiyorum. Şeyden de kaynaklı olabilir. Havalar ısındı ya. Havalar ısınınca belki de özlem Ne bileyim biraz bozuyordur. CP'ye geçtik bakalım. Hemen vereceğim hayvanlara. Artık bundan sonra CP. Çünkü buradaki kendimize çıkardıklarımızda da çok popo kuruması var. Yani içerisi çok sıcak da değil arkadaşlar. Bakın. Hayvanlar yeni çıktı zaten. Şu an 26, 20, 25, 26 derece falan. Havalandırma kocaman. Bakın kocaman havalandırma var. Çok sıcak da değil. Ama işte popo kuruması oluyor. Bu arada oğlum bir susun ya. Bir susun. Sizi yok edeceğim yakında. Az kaldı. Çok az kaldı. Sabah köründe ötüyorlar ya. Gece de ötüyorlar. Şimdi arkadaşlar buraya da ne yapacağım? Buranın altını gazeteyi kaldıracağım. Buraya talaş atacağım. E, artık çok pislendi çünkü altı buraya bir talaş uygulaması yapacağız. Onu ben yapayım. Ondan sonra videoya devam. Dostlar şimdi biraz sessiz konuşuyorum. Bıldırcınlar ötebiliyor. Bu arada alttaki erkek bıldırcınlarımızı da bıldırcın kafesine aldım. Artık ondan suyla falan uğraşmayacağım. Alttan gelen bir 7-8-9 tane miydi? 2-4-6-7-8-9 tane bıldırcınımız vardı. En son çıkan partiden. Bakın onları da buraya aldım. Civcik kafesindelerde buraya aldım. Bu 3 tane fizanımız var. Hollanda tepelimiz yatıyorlar. Bir çırpış yatın bakalım hadi. Uyuyun. Ee, bunlar da buradaydı bu iki tane bıldırcınla beraber. Bunları da buraya aldım. Buradaki horozu e, Hollanda tepeli, tepeli horozu bahçeye götürdük. Buraya böyle bir düzenleme yaptım. İyi oldu. Şimdi e, bunlar yarın gidiyor zaten. Çünkü yeni civcivlerimiz çıkacak. Onlar da böyle cik cik sesler gelmeye başladı. Onu da göstereyim ben size. Kamera parlıyor yine. Şöyle bakın. Böyle en üst sepette bir 2-3 tane çıkmış. Hareket ediyor. Bunlar da 2 gün sonra hepsini çıkartacağız. Artık sıradan size gelecek bu civcivler arkadaşlar. Ve ayrıyetten onlar çıktıktan sonra 10 gün sonra bir civcivler daha çıkacak. 10 gün her 10 günde bir civciv çıkaracağız. Bu zamana kadar biraz aksadı civciv gönderimleri ama şimdi her 10 günde bir çıkacağı için Mayıs ayında hepinize göndermeyi planlıyorum. Nasip olursa bir aksilik olmazsa. Neyse buraları düzenledik. Şu orta bölümde göstereyim. Allah Allah Allah. Bunlar da çok şey ya. Hiç alışamadılar daha. Biraz daha büyümeleri lazım. Burada Hollanda tepelerimiz var. Yaklaşık 8 tane. Şu yüce koşunlar gidecek zaten sahibine. 8 tane Hollanda tepelimiz var. Bunlar da büyüyor. Anaç yapacağız kendimize. Dediğim gibi 3 tane orada var. 8 tane burada var. Bakalım büyüteceğiz. En alt katta da astrolotlarımız var. Bakın. Maşallah onlar da büyümeye devam ediyor. Şu ısıtıcıları sevdim ben bu arada ya. Bunlardan alacağım bir 5-6 tane daha. E, 300 lira tanesi ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle çok sıkta patlamıyor yani şu an denk gelmedim ben de. Diğer bizim halacan ampuller daha çok patladı. Bakın patlamış zaten. Burada astronotlarımız da büyümeye devam ediyor. Evet buraya demiştim e, talaş atacağım ve talaş attım. Hayvanlar şu an böyle eşine eşine geziniyorlar. İyi maşallah ya şu Warwick bir tane Warwick var çok halsiz doğduğundan beri böyle bak yani hiçbir şey gözükmüyor ee, yani hastalık hastalık değil de bu güçsüz doğanlar oluyor ya arkadaşlar hani bazen biz yardım ediyoruz biz çıkartıyoruz işte onlar bu şekilde olabiliyor yani sen ellemesen yani biz yardım etmesek zaten çıkamayıp Öleceklerdi ama tabii biz yardım Ediyoruz ki ne olmaya ve hepsi böyle olmuyor Sonuçta iyileşenler düzelenler, Büyüyenler de oluyor bu biraz ağız. Bu yaşayacağını sanmıyorum bu ölür Büyük ihtimalle yapacak bir şey yok Yani ona illaki kaybımız oluyor Buradan yani şurada nereden baksanız 120 tane civciv var Kaçıncı günleri bunun abi Dördüncü mü beşinci günleri mi Kaçıncı günleri yani bir hafta hemen oldu Olmadı yani şuradan sadece 3 veya 4 tane galiba. 4 tane civciv kaybı yaşadık. Bu da çok normal. 120 tane civcivde illaki güçsüz doğan, böyle halsiz olan. Yani onlar ölecekler kendini belli ediyor. Tabii en az zayiat her zaman geçirmek lazım. Şu anlık sıkıntı yok. Yemlerini verdim. Atları talaş oldu. Şu an baya mutlular. Hemen eşinmeye başladılar. Talaşı merak ediyorlar ne diye. Şöyle. Salaştı verecekler bak. Bak bu da ne yapmış bak. Bu da kardeşin üstüne çıkmış yapmış. Ya kardeşim yer mi yok? Yer mi yok bak. Bu... Yani sanki yer de yok üst üste çıkıyorlar. İçerisi gayet sıcak. Hatta bazıları demiş ki şu ampul çok sıcak veriyor. Çok aşağıda yapmışlar ondan kaçıyorlar. Alakası yok. Bu hayvanlar sıcağı ilk çıktığında çok sever. Bunlardan hayatta kaçmazlar. Bu şekilde şu an daha rahatlar. Suluklarına böyle altlarına yükseklik koydum. Çünkü her tarafı suluğun içi talaş oluyor. İçi doluyor böyle. İçemiyorlar artık en son. O yüzden yükseltirseniz iyi olur. Böyle keyifler yerinde. Şu an eziniyorlar, tozunuyorlar. Bir kısmı da burada arkada gördüğünüz gibi buraya tepişmişler. Uyuyorlar. Kendileri bilir. Yatsınlar, uyusunlar. Burası da böyle güzel. Bu arada bunun ölçülerini soranlar olmuş yap arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam şöyle şöyle uzunluğu 1,5 metre. Genişliği de 80-90 santim var. Yani Bunun altındaki paletti şöyle göstereyim bakın. Altı palet. Ben palete göre yapmıştım bunu. Öyle düşünün. Bir tane büyük palet büyüklüğünde. Bayağı bir soran oldu. Gayet de güzel, makul bir civciv kafesi aslında. Bayağı bir civciv alıyor. Bakın şu an şurada 110-120 tane civciv var. Yapmışken böyle büyük yapmak lazım. Ufak ufaklarla niye uğraşıyoruz değil mi? Şunların rahatlığına baksana ya. Bu arada arkadaşlar yeni çıkan civcivler hep böyle yatar. Genelde uyurlar. Korkmayın. Yeni doğan bir bebek gibi düşün. Uyuyor uyuyor diyorlar. Artık böyle bir 2-3 haftalık olduktan sonra uyumayı azaltırlar. Bir ayı geçtikten sonra böyle çok uyuduğunu görmezsiniz. durum bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi civci yemini değiştirdim. Artık CP kullanıyorum. E, CP'de duruma bakacağız. Yoruldum bir de belim ağrıyor söylemiştim size. Belde biraz sıkıntı var şu an. Aklıma Ahmet geldi. Ahmet'in tavuklarını hatırlıyorsunuz. Onun belde de sıkıntı vardı. Onda da fıtık vardı galiba. Belim ağrıyor deyip duruyordu şu an. E, ben de çok sık olmuyor ama bazen böyle böyle saçma hareketler yaptığımda çok ağır bir yükü kaldırdığımda böyle e, acı çekebiliyoruz. Genelde dikkat etmeye çalışıyorum. Neyse biraz çok konuştum. Biraz fazla konuştuğumu sevmiyorsunuz. Eleştirmeye başlıyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Bugünlük de video bu kadar olsun. Bu hafta da biraz dinlenemeyeceğiz ama daha böyle gün gün fazla dinlenmeye çalışıyorum. Çünkü bu hafta aşırı yoruldum. Vücudumu dinlendirmem lazım. Dinlenmek için de ne yapacağım o zaman? Şu an videoyu kapatıyorum. Ben artık dinlenme moduna geçiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kümes yapım videosuna yakında devam edeceğiz.